Merhaba, namaste. Bu videoda Rus Çingene Tarotu destesinin otuz iki numaralı resmi olan Ay hakkında konuşacağız. Ay huzur anlamına gelen kısa ya da orta vadeli bir resim. Açılımda A konumunda görüyorsanız resmi, yani ok aşağı yönlü şekilde kendini gösterdiyse sakin ve mutlu bir dönemden geçtiğinizi söylüyor size. Ok sağ yönlü kendini gösterdiyse, yani resim B konumunda geldiyse sabırlı olursan istediğini elde edeceksin diyor bu konumda gelen resim. Ok sol yönlü, yani resim C konumunda açılımda kendini gösterdiyse geçici bir olay için moralinizi bozmayın diyor size. Ok yukarı yönlü, yani resim D konumunda geldiyse e, eyleme geçmek konusunda gecikirseniz zaman aleyhinize işleyecek ve bir kayıp yaşayabilirsiniz diyor. E, güneş gibi aya da tapılmış değil mi insanlar tarafından? E, güneş verici bir sembol, yani ışığını veriyor, ısıyı veriyor. E, ama ay alıcı, güneşten aldığı enerjiyi, ısıyı bize yansıtıyor. E, bu sembolojide dişil ve eril sembollerle de ilişkilendirilir. Güneş pozitiftir, yangtır, erildir, vericidir. Ay tam tersidir, yani karanlıktır, alıcıdır, negatiftir, dişi güçleri temsil eder. E, ve burada da böyle, yani genel olarak hayatımızda sakin bir dönemde olduğumuzu, dingin bir dönemde olduğumuzu, ya durup beklememiz gerektiğini ya da mesela D konumunda geldiğinde harekete geçmemiz gerektiğini, hani zamanın beklemek, durmak, yani o pasif enerjide kalma zamanı olmadığını bize söyle-, söyler, söyleyen bir resim. Başka bir açıdan bakıldığında biraz da şöyle değil midir? Mesela güneş resmi içimizdeki o yaşama sevinci, o coşku, o yang enerjiyi bize hatırlatıyor. Ve böyle insanları seviyoruz. Neşeli, aktif, eylem alan, güçlü, değil mi? Ama ay resmi de çok önemli. Çünkü bazen o sükunete de ihtiyacımız oluyor. Dinginliğe de ihtiyacımız oluyor. Zarif, nazik, duyarlı, dinlemeyi bilen insanları da seviyoruz hayatımızda. Onlara da ihtiyaç duyuyoruz.
Ay ve güneş resimlerini biraz böyle de düşünebilirsiniz. Şimdi doğuda çok fazla, yani doğu kültürlerine baktığımızda insanların daha pasif olduğunu, hani daha çok dua ettiklerini, daha fazla ibadet ettiklerini, manevi şeylere yüzlerini daha fazla döndüklerini görüyoruz. Ama bu kadar pasif olmak o toplumlara kayıp yaratıyor, değil mi? Kayıplar yaşatıyor. Daha medeni, daha uygar, daha zengin olabilecekken eylem alamadıkları için ya da başka bir takım sebeplerden ötürü potansiyellerini tam olarak gerçekleştiremiyorlar. Gerçekleştiremediklerine tanık oluyoruz. Bazen de tam tersi oluyor. Mesela Batı toplumlarına baktığımızda da çok büyük bir kaos, çok büyük bir hız, değil mi? İnsanların manevi şeylerden uzaklaştıklarını, maddi şeylere daha çok yüzlerini döndüklerini görüyoruz. Onlar da ne yapıyorlar? Tibet'te yedi yıl doğuya kaçıyorlar. Ya da işte yoga yapıyorlar, meditasyon yapıyorlar. Doğu öğretilerine ait bir takım şeyleri hayatlarının içine alarak içinde bulundukları hayatı, yaşamı, kendi hallerini dengelemeye çalışıyorlar. O zaman ne sadece güneş gibi, ne sadece ay gibi, ne sadece vererek, ne sadece alarak. Yani dengeye ihtiyacımız var. İkisine de ihtiyacımız var. Yani hem maddeye hem manaya ihtiyacımız var. Hem vermeye hem almaya ihtiyacımız var. E, ay resmi hayatımızdaki sakin dönemlerin kıymetini bilmemiz gerektiğini bize hatırlatan bir sembol Rus Çingene Tarotu'nda. Ayın, tıpkı ayın döngüleri gibi hayatımızdaki bu sakin dönem de geçecek. Yani hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. E, o yüzden belki buradaki sakinlik, sükunet, dinginlik, e, rutinler size sıkıntı veriyor olabilir, rahatsız hissediyor olabilirsiniz. E, ama zaman zaman hem buna ihtiyaç duyduğumuzu hem de bunun geçici bir durum olduğunu ay resmini gördüğünüzde kendinize hatırlatmak iyi gelebilir belki. Şimdi resmi eğer A konumunda görüyorsanız hayatınızın sakin bir döneminden geçiyor olmanıza rağmen mutlu olduğunuzu söylüyor bu sembol. E, gülleri koklayabilirsiniz. Şu anda sürmekte olduğunuz hayatın tadını çıkarabilirsiniz. E, çünkü mutluluk bazen de sadece budur, değil mi? Bazen de sadece bir çiçeği koklamaktır. Bazen de sadece güzel bir yemek yemektir. Bazen sadece sahip olduğumuz şeylerin farkına varmak bizi mutlu eder. Böyle bir dönemde olabilirsiniz.
Ee, sahip olduğumuz şeylere daha yakından bakmaya davet eder bu resim bizi ve tadını çıkarmamız gerektiğini söyler. Sonsuza kadar sürmeyecektir. Yani yaşam hiçbir zaman düz bir çizgi değil, değil mi? Ya yukarı doğru ya aşağı doğru bir pik yapacaktır bir yerde. E, çünkü bu bizi böyle diri tutan bir şeydir o inişler ve çıkışlar. Hazır böyle her şey yolundayken bunun tadını çıkarabilirsiniz. Bazen şöyle olur. Her şey bu kadar böyle rutin giderken etrafımıza bakarız. Özellikle ünlülerin hayatına. Nasıl ya deriz. Nasıl yani? Ben o tatile gidemiyorum. Ben o arabaya binemiyorum. Ben o evde yaşayamıyorum. Ee, ve sahip olduklarımızı azımsarız. Bu bizi mutsuz eder. Belki biraz fesatlanırız hatta. Yani işte buna izin vermemek gerektiğini hatırlatır. Değil mi? Herkes sonuçta kendi deneyimini yaşamak için geliyor dünyaya. Bugün böyle, yarın ne olacağını bilmiyoruz. O insanlar için de bugün böyle. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Yani hiçbirimiz bilmiyoruz. O yüzden içinde olduğumuz o halin, o sürecin, o geçişin, o akışın tadını çıkarmaya bizi davet eden bir resimdir. A konumunda gelen ay resmi. Ee, ve bize şunu söyler. Bu resmi gördüğünüzde, yani sahip olmadığınız şeyleri dileyerek zaman kaybetmek yerine sahip olduklarınızla mutlu olmak için e, müthiş bir fırsat var elinizde. Bunu değerlendirin der. Resmi eğer B konumunda görüyorsak, yani oku sağ yönlü görüyorsak, sabredersen istediğine ulaşacaksın mesajını getirir. Şimdi bu biraz böyle resim bu pozisyonda bana Azize, yani klasik tarot destesindeki Azize kartının enerjisini hatırlatır. Azize ne diyordu bize? Dur bekle diyordu. Bu da biraz öyle bir kart, yani öyle bir resim. Resim bu pozisyonda geldiğinde öyle bir anlamı var. Yani diyor ki bir dur bekle. Hani şu an yapabileceğin çok fazla bir şey yok. Pasif enerjiyi hayatında etkin kılman gerekiyor. Bu şey ya kendiliğinden olacak ya da bir başkası, bu hiç aklına gelmeyen biri, bir, biri bile olabilir. O şeyin, o dileğinin gerçekleşmesi için sana yardım edecek. Ama şu anda senin eylem alman, harekete geçmen çok büyük bir ihtimalle sonuç vermeyecektir. Yani zaman beklemek zamanıdır. Yani pasif kalmak zamanıdır. Resim B konumunda bize bunu söyler. Sabırlı olmalısın. Sonunda dileklerin gerçekleşecek. Onlara ulaşmak için yapman gereken şeyler varsa bunları yapmaya devam edebilirsin. Bu resim sonunda dileklerinizin gerçekleşeceğini, arzularınız için sabırlı olup yapmanız gerekenleri sükunet içinde yapmaya devam etmeniz gerektiğini söyler.
Resmi eğer C konumunda görüyorsanız, yani ok sol yönlü şekilde kendini gösterdiyse açılımda, geçici bir aksilik yüzünden moralinizi bozmayın der size. E, hayattaki en üzücü şeylerden biri, bu benim hem kendi hayatımda böyledir, hem de tanık olduğum, şahitlik ettiğim olaylarda böyle hissederim. Bir şey için çok fazla emek verirsiniz, çok fazla çaba harcarsınız ya da o insanın bunun için çok fazla uğraştığını görürsünüz. Ve tam olacakken o insan o şeyden vazgeçer. Mesela üniversite sınavına hazırlanan öğrencileri düşünün. Bir dönem boyunca, bir yıl boyunca o sınava hazırlanıyorlar. Sınavı üç ay kala e, girmeyeceğim sınava diyor. Değil mi? Geri çekiliyor, vazgeçiyor o şeyden. Yani oysa orada böyle çok böyle bir tık bir şey kalmış. Yani o üç ayı da geçirse dokuz ay geçmiş geride. O sınavı kazanacak. Ama bir bilgi sınavı olduğu kadar hayatımızdaki birçok sınav aynı zamanda bir dayanıklılık sınavı da, yani bir psikolojik de bir sınav aynı zamanda, değil mi? Gücümüz, sabrımız, limitlerimiz de deneniyor, sınanıyor o sınavlarda. Bu çok üzücü bir şeydir. Yani böyle yap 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 yap, tam o bir eşiği atlayacaksın, yani bir üste geçeceksin ve bundan vazgeçiyorsun. Yani olabilecek bir şey olabilecekken olmuyor. Sırf sen devam etmediğin için. İşte resim C konumunda geldiğinde bizi bu e, duruma karşı, bu hale karşı uyarır. Der ki her ne yapıyorsan e, şu an çok yorulmuş olabilirsin, sıkılmış olabilirsin, üzülmüş olabilirsin, devam edecek gücü kendinde bulamıyor olabilirsin. Ama moralini bozmamalısın çünkü bu şey gerçekleşecek. Lütfen devam et mesajını getirir bize. E, hedefinizin mantıklı olduğunu söyler. Gerçekleşme potansiyelinin olduğunu söyler. E, ve vazgeçmemek önemlidir resmi bu konumda gördüğümüzde. O dileğimiz neyse, arzumuz neyse, hayalimiz neyse onun peşinden gitmemiz gerekir. Rus Çingene Tarotu destesinde baykuş gibi, gemi gibi, ev gibi resimlerin çeşitli pozisyonları bazı hayallerimizden, bazı hedeflerimizden vazgeçmeye davet eder bizi. Yani der ki peşini bırak, o şeyin peşini bırak der. Ama e, bu resim, yani C konumunda gelen ay resmi öyle değildir. Yani içsel olarak bir çöküş, bir vazgeçiş yaşadığımız, moralimizi bozduğumuz bir durumda bu şey olacak. Hadi der yani, hadi böyle o bazen bir el sırtımıza, görmediğimiz bir el sırtımıza dokunur ya. Bu resim işte biraz o görmediğimiz el gibidir. Hani hadi yapabilirsin diyen bir resimdir. Tıpkı ayın gelgitleri gibi yol boyunca Başarılar elde ettiğimiz, yükseldiğimiz ve kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlar olacaktır. Yaşam çünkü döngüsel bir şeydir ve sürecin toplamına bakılır. Yani sadece bir şeye bakılmaz. Yani sadece bugünkü halim değil, sadece dünkü halim değil. Bütünsel olarak baktığımda onu yapabildim mi, yapamadım mı, o noktaya vardım mı, varamadım mı? Bu önemlidir. Sonuç tabii ki de çok önemli. Ama o süreç de en az sonuç kadar önemli, değil mi? Çünkü yolun tadını o sürecin içindeyken alıyoruz. Sonunda başaracaksınız. Bunu kendinize hatırlatın. Resim bu konumda geliyorsa. Kartın, resmin bu konumdaki kehaneti budur. E, resmi eğer D konumunda görüyorsanız, yani ok yukarı yönlü şekilde kendini gösterdiyse, eyleme geçmek konusunda gecikirseniz zaman aleyhinize işleyecek ve o olmasını istediğiniz şey gerçekleşmeyecek der size. E, şimdi karar verme ve eyleme geçme zamanı. Her ne yapmak istiyorsanız, hedefiniz, hayaliniz, dileğiniz, düşünüz neyse bu şey için eylem alın der. Eğer eylem alırsanız başaracaksınız. Ee, bu pozisyonda, yani D konumunda güneşin anlamına yakın bir anlamı vardır ay kartının, ay resminin. Ee, zam mı istiyorsunuz? Arkadaşlarınızla ya da dostlarınızla bir heyecan peşinde misiniz? Tatile gitmek mi istiyorsunuz? Ee, evinizi değiştirmek mi istiyorsunuz? Her ne yaparsanız, her ne yapmak istiyorsanız bunun için eylem almalısınız. Bunu söyler. Ee, ve der ki en iyi eylem zarif, huzurlu ve kararlı bir tavırdır. Hani çok agresif bir şey değil ama nezaketle, zarafetle, bir parça cesaretle adım atmaya teşvik eder D konumundaki ay resmi bizi. Eğer bir aktivite yapıyorsanız en iyi sonuçları elde etmek için mümkün olduğunca barışçıl davranmanız gerektiğini size hatırlatır. Ee, Rusların çok tatlı bir sözü var, beni gülümseten bir söz. E, diyorlar ki hindi düşündü, düşündü ve düşündü, sonra son nefesini verdi. Şimdi o duruma gelmemek lazım. Yani yapayım mı, yapmayayım mı, öyle mi, böyle mi? Hani hindi düşündü, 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 sonra son nefesini verdi. Yani son nefesimizi vermeden e, eylem almak, harekete geçmek, zarafetle, nezaketle ve belki bir miktar cesaretle e, küçük adımlar atmak bize iyi gelebilir. Aşkla ve ışıkla. Namaste.